Bal Arısı Melis.
Merhaba Melis.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün bir tane kutu oyunu oynuyoruz. Bu devirme topları da küçük topları e, bir tane çubuklu karşılık karşılık iki tane delik geçiriyoruz.
Evet. Göster bir tanesini.
Sonra çubukları çekiyoruz. Hangisini devirdikten sonra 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 bu.
Kim kaç tane top devirdiyse ona göre birinci ya da ikinci oluyor, değil mi?
Evet.
Hadi bir tanesini geçir bakalım çubukları. Nasıl geçirdiğini göster.
Yeşil koyacağım, kırmızı koyacağım.
Evet. Fark etmez. Şöyle karşılıklı herhangi bir noktaya geçiriyoruz. Böyle hepsini yapıyoruz. Mesela şöylesine çaprazlamasını. İstediğiniz. Oy. <laughs> Hops.
Babaannem bugün ne yemek yapacak anne?
Babaannem bugün yaprak sarma.
Oh çevirime. Arkadaşlar ben videoda hep e, sarma sarma e, düşünüyorum.
Görüyorsun.
Görüyorum.
Sonra ne yaptın? Babaannene söyledin.
Babaanneme söyledim. Sonra bu yaptı.
Evet, o da kızım, benim kızım isterse ben yaparım dedi.
Yemekte.
Ve biz yapıp yiyecek babaannesi. Böyle tek tek takıyorsunuz arkadaşlar.
Babaannem, babaannem e, kötü biri olsaydı yapmazdı ama.
<laughs>
Her bugün yemeklerden hep bir şey yapmazdı.
Ya anneciğim, eğer babaannen işi yoksa yapar sana. Bazen her şey yapmıyor diye kötü olduğu anlamına gelmiyor.
Yani mesela
Böyle taktık çubukları arkadaşlar. Şöyle karşılıklı. Bir tanesi yerde kalmış Meloş.
nerede?
Şurada.
Ha, ben getireyim.
Hadi getir bakalım.
Ha, birisi, birisi de burada kalmış.
Öyle mi? Düşmüş oraya. Getir bakalım.
Buldum. Nasıl düşmüş acaba?
Ben de anlamadım.
Sen oturduğun zaman bunu ittirmiş miydin?
Olabilir. Hadi sen onları sen tak. Aynı yerden iki tane takma bence. Farklı yere tak. Boş olan bir yere tak. Aferin.
Anne nasıl oluyor anlayamadım.
Tamam.
Hah, oldu.
Evet, şimdi boncukları içine atıyoruz. Şöyle. Ay <laughs> bir düştü mü? <laughs> Melis oraya bir şey koymamışız. Demek ki hep düşüyorlar. Bir tanesini çekelim, buraya koyalım. Normalde orada durmalar lazım boncukların.
Ya.
Ay düştü.
Çocuk. Niye olmuyor?
Bir tanesini çok bir araya koymuşuz. Tutacak bir şey kalmamış orada, o yüzden. Bir daha deneyelim bakalım. Heh.
Delikleri sokmamışız.
Evet, şimdi durdu. Tamam, sen at hadi at.
Şunu çekelim mi?
Çekme çekme. Çekersen düşer. Hı. Biraz böyle yanlarına atalım. Hop. Hı. Şimdi.
Şimdi başlıyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Çek bir tane. Boncuklar hep kaçacak gibi görünüyor Melis. Ne diyorsun bu işe?
Ay. Bence de.
Şöyle ben bir tane yastık koydum önüme. Hadi çek bakalım. Aferin.
Çek.
Aferin sana. Düşürmeden çektin. Şimdi sıra bende. Ben de, ben de düşürmedim.
Buraya koyacağım.
Evet. Çek, sıra sende. Dikkat çek. Vay. Allah.
Ay yani.
Vay. Çok iyi gidiyoruz. Üç tane çektim. Düşürdüm. Benim üç oldu. Hadi bakalım, sende sıra. Allah.
Üç tane.
<laughs> Be beş tane de Melis'im var.
Allah.
Elinde tut.
Bu da benim.
Elinde tut onları. Sen oraya kut, kutunun içine koy. Ben ayrı koyayım. İki.
Bu ne? Ben de buraya koyacağım.
Ama kaçar anneciğim orada bence.
Bak kaçmıyor.
Tamam. İki. Üç. Dört. Dört tane miydi? Bir tane de burada var. Beş tane düşürdüm Melis. Evet. Şimdi bende sıra. Hop.
Sana bir tane.
Bir tane benim var. Düşürdüm. Hop.
Bana da bir tane.
Melis'in de bir tane oldu. Ben şöyle koydum. Sıra bende. Oo.
Üç tane. Yok artık.
Ay Melis.
Yok artık.
Beş tane düşürdüm.
Bu.
Güzel.
Sarışmış ama.
Evet. Tamam.
İki tane top kaldı, üç tane.
Hadi bakalım. Evet, üç tane kaldı. Bakalım kim düşürecek. <laughs> Aa, birini Melis düşürdü.
İki tane düşürmüşüm.
Evet, bir tanesini ben çektim. Sen çek.
Wow.
Hmm. Onu mu çekeceksin? Emin misin? Ay, iki tanesi gitti. Ve Melis'in. Bunu ben çektim. Hadi say bakalım kaç tane topum var. Kaç tane boncuğu?
Bir, iki, üç, dört.
Ay. <laughs> Ya. Melis kaçıyorlar. Yakala.
Yakalamaya çalış.
Buldun mu?
Buldum. Sonunda.
Evet, hadi.
Bir, iki, dur önce başla.
Tamam. Sen bana ver. Saydığını benim elime koy. Tamam mı? Hadi ver. Yok, koyma oraya. Ha, hadi. Koy bakalım.
Bir,
Evet.
iki,
Evet.
üç, dört, beş, altı,
Dört. Beş. Altı. Yedi.
yedi,
Onlar benim galiba. Bunlar buraya koy. Bunlar buraya koy. Yedi. Senin bir tane de şurada var.
yedi.
Senin şuraya yere düştü bir tane. Onu getir.
Bir tane de burada.
<laughs> Yedi.
Bir tane de burada.
Sekiz.
Sekiz, dokuz.
Dokuz tane. Hadi bakalım şimdi.
Benimki dokuz.
Seninki dokuz tane. Benimkini sayacağız. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim topum daha fazla olduğuna göre sen kazandın. Tebrik ederim. Bu Tamam, bu oyunun kazananı arkadaşlar Melis oldu.
Şimdi bir daha oynayalım. Çok oynayalım anne. Bunu çok seviyorum.
Tamam. Şimdilik videoyu kapatalım. Biz oynamaya devam edelim. Tamam mı? Hadi. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenin. Videoların devamı gelsin istiyorsanız yorum yapın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sizi öpüyorum.